Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Score Hero oynayacağız. Bu oyunu bitirdim. O yüzden en bir, birinci bölüme geleceğim. Ve birinci bölümden tekrardan bayağı bir var ama baksanıza. Aha, geldi. <coughs> Hadi başlayalım.
Yavrum şeyi de güzel ha. Atıldığı şey de güzel abi.
Arkada şey dinliyorum.
Yok abi.
G T A beşin şeyini izliyordum. Ya. Durdurdum. Tamam, geçelim hemen. Bu bölüm böyle geçecek galiba. Diğer bölümlere bakacağız. Verdiğim. Şimdi ben aslında böyle çok güzel. <clears throat> Dördüncü bölümü üç yıldızla geçiyor. Ben daha bu oyunu beş ay oldu la yükleyeli. Şimdi Şubat'tayız değil mi? İlkbahara gireceğiz. Kaç gün sonra? Bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazartesi, Salı, Çarşamba. altı gün var. Burada galiba başlıyorduk. <coughs> Heh, başladım. Ver. Arkadan müzikler gelebilir. Heh, güzel gol. Bakalım eski bir yıldızlarımız ya da iki yıldızlarımızı üç yıldız yapabilecek miyiz? Ay. Hıçkırık tuttu beni. Hıçkırık. Vurdu olmadı. Bakalım. Şu adam atmak yok değil mi? Allah. Ne yapacağız? Hadi attım. Hı. Şöyle açtım en arkaya. Vurursun oku. <laughs> Tesarlar. <coughs> yüz sekizde miydik biz? Bu bölümü on beş şeye kadar oynayalım arkadaşlar. yirminci bölüme kadar ya da ikinci sezona kadar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Minecraft videosu da yükledim. Bu sefer e, hiç görüntüler çıkmıyor. Şey, Samsung Mobizen uygulamasını yüklediğim için şey e, tabletten hemen gözüküyordu. Ekran çıktı, hemen geçelim. Hı. dokuzdaydık değil mi? Dur bir dakika bakalım.
İyi, iyi yirmide bitiriyoruz. Tamam. Bana da WhatsApp'tan mesaj geliyor Allah Allah. Bizim grup var. beşe gidiyor. Grup var. Arkadaşlar ben o body'yi giymiyorum. O body'yi kendim yaptıydım. Hani üstümde falan Berkay yazıyor diye. İlkbahar geliyor diye ben üstümü hemen şey yaptım yani. Şortla kısa kollu body giydim. Bizim burada havalar çok sıcak. Biz on birde miydik? Allah Allah, takip etmiyorum ki. Aynen. Abicim böyle vur. Tövbe estağfurullah, ver. <coughs> Ben Barcelona'ya gittiydim. Ee, en son sezon yani oyunu bitireceğimiz bölüm beni e, Mainz istedi. Mainz bilmem ne bir tane takım. O yüzden ben orada olduğum için kırmızı beyaz gözükebilir. Baksanıza Mainz yazıyor. Bak Mainz. <coughs> Ben hile yaptım. Android Oyun Kulüp'ten indirdim bu oyunu. Size de tavsiye ediyorum. <coughs> Benim kuzenim de var. O da indirmiş. Emre oyunda indirmemiş. Biz şimdi on üçteydik değil mi? on dörde geçeceğiz. on dörde geçeceğiz. Aklımızda tutalım. Şurada altı bölüm sonunda oyunu bitireceğiz. Oyunu bitireceğiz dedim. on dört. Öbür bölüm on beş, tamam. <coughs> Benim de boğazıma bir şey takıldı. Şarjı mı bitiyor lan bunun? Hemen çekmem lazım. Yoksa dur bir de şarj aletine takalım. Heh. Tamam, bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ve görüşürüz.